dil ne bilir şekeri şerbeti Aldın lezzeti baldan mı sandın Ne arı ne de ağaç verir nimeti Elmayı narı daldan mı sandın Baharı gönderir al gelin gibi Bir hazine ki görünmez gibi, O cemildir cemal prensibi Güzeli yeşilden aldan mı sandın Takdirden öte muradın olmaz çok istesen de inadın olmaz. O uçursa kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün görmediğin göz onun, Bildiğin bilmediğin öz onun Dediğin diyemediğin söz onun Kelamı dudaktan dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur O dilerse varlar yok olur O dilerse açlar tok olur Tokluğu paradan pudan mı sandın? Kah gülersin kah dil unsun gözyaşına Gün olur tuz buz bulamazsın aşına Dün bugün ne geldiyse başına Eden odur eyleyen o Kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün suyunda kaldın Sütünü içtin de koyunda kaldın Bir ömür yaşadın oyunda kaldın Dünya evlattan maldan mı sandın? Onun sanatı kilimin nakışında, onun şefkati ananın bakışında. Onun rahmeti suyun akışında. Suyu çeşmeden gölden mi sandın?